Hoş geldiniz edebi yolculuklara şiir dostlarım. Bugün divan edebiyatının iki parlak yıldızıyla tanışıyoruz. Nedim ve Şeyh Galip. Biri İstanbul'un neşesini, çarşısını, gülüşünü şiirle dile getiren, diğeri insanın iç dünyasını, aşkın ve varlığın sırlarını sözcüklere gizleyen. Lale Devri'nin eğlenceli sokaklarında dolaşan Nedim'den, Mevlevi dergahının derin semasında dönen Şeyh Galip'e uzanan bu yolculukta, şiirin nasıl hem dış dünyayı hem de iç alemi aydınlattığına tanık olacağız. Hazırsanız sözcüklerin ruhumuza dokunduğu bu serüvene başlayalım. Şeyh Galip, on sekizinci yüzyılın sonlarında yaşamış bir şairdir. Divan edebiyatının son büyük temsilcisi olarak kabul edilen Şeyh Galip, şiiri sadece estetik bir anlatım aracı olarak değil, aynı zamanda mistik bir yolculuk olarak ele almıştır. Onun en önemli katkısı, divan şiirinde sembolik ve soyut anlam katmanlarını derinleştirmesi, dili daha karmaşık ve çok katmanlı hale getirmesidir. Sebk-i Hindi, Hint tarzı etkilerini en iyi işleyen şairlerden biri olan Şeyh Galip, aynı zamanda bu tarzı klasik Türk şiirine en uygun şekilde uyarlayan sanatçıdır. Eserlerinde tasavvufun derin sembolizmi, varlık birlik düşüncesi, benlik anlayışı ve aşkın ilahi boyutu ön plandadır. En önemli eseri olan Hüsnü Aşk, yalnızca bir aşk hikayesi değil, insanın nefsani yolculuğunu anlatan alegorik bir metindir. Şeyh Galip aynı zamanda Mevlevi şeyhidir. Mevlevilik geleneğini şiirle ve sanatla yoğurmuş, divan şiirini mistik derinliğiyle son zirvesine taşımıştır. Onunla birlikte divan şiiri hem estetikte hem düşüncede doruğa ulaşır ve klasik dönemini kapatır.
Şeyh Galip'in sevilen bir şiiri. Fari olmam eylesen yüz bin cefa, sevdim seni. Böyle yazmış alnıma kilki kaza, sevdim seni. Ben bu sözden dönmezem, devreyledikçe nuh felek. Şahit olsun aşkıma arz-ı sema, sevdim seni. Bendi peyvendi dilim ebruyu gaddarındadır. Rişte-i cem'iyetim zülfü siyehkârındadır. Hastayım, ümmid-i sıhhat çeşmi bimarındadır. Bir devasız derde oldum müptela, sevdim seni. Ey hilal ebru, dilin meyli sanadır doğrusu. Suyu mihraba nigahım, geç edadır doğrusu. Rakaşından inhiraf etsem riyadır doğrusu. Ya sevap olmuş veya olmuş hata. Sevdim seni. Bir gubarım, hasreti hattınla hak olsam yine, sıhhatim ruhi lebindendir, helak olsam yine. Tigi gamzenden kesilmem, çak çak olsam yine, hasılı bihude cevretme bana, sevdim seni. Galibi divaneyim, Ferhadu Mecnun'a sala, yüz çevirmem, olsa dünya bir yana, ben bir yana. Şem'ine pervaneyim, perva ne lazımdır bana? Anlasın bigane, bilsin aşina, sevdim seni. Şeyh Galip İstanbul doğumlu, çok küçük yaşlarından itibaren dil ve edebiyat dersleri almış ve genç yaşta şiirler yazmaya başlamış. Henüz yirmi dört yaşındayken bir divan tertip edecek kadar çok şiiri varmış. otuz dört yaşında Galata Mevlevihanesi şeyhliğine atandı. bin yedi yüz doksan sekizde kırk iki yaşında Hakk'a yürüyen Şeyh Galip Dede Galata Mevlevihanesi'nin Hamuşan'ında sırlanmıştır. Genç dinleyenlerimiz için hatırlatalım. Hamuşan, Mevlevilerin mezarlığa verdiği isimdir. Yani uyuyanlar derler. Bendenizin hayatında da Şeyh Galip'in çok önemli bir yeri var. İstanbul Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünden mezun olurken eski Türk Edebiyatı hocamız Abdülkadir Karahan'ın bana sorduğu soru, Şeyh Galip'i anlat bakalım demişti.
Ben de çok seve seve anlatmıştım bu özel şairi. Şeyh Galip'ten Gazel. Yokmuş bir aha ey gül irana tahammülün. Bağrın ne yaktın ateşi hasretle bülbülün. Yek renktir zebanı hakikatte hüsnü aşk. Bangi hezar şulesidir ateşi gülün. Duzah nişini ateşi fakr olduğun kalur. Ey ahiret harap, tehidir tevekkülün. Tekrarlarla şüpheleri daniş anlama. Gel, arif ol ki marifet olsun tecahülün. Merdanelik asaleti meydanda bellidir. Hayber günü babasını kim sordu düldülün? Galip, marifin de safası değer veli. Canan vasfıdır hele aslı tegazzülün. Şeyh Galip, Gazel. Yine zevrak-ı derunum kırılıp kenare düştü. Dayanır mı şişedir bu, rehi sengsare düştü. O zamanki bezmi canda bölüşüldü kâle-i kâm. Bize hisse-i muhabbet dili pare pare düştü. Gehi zihi serde desti, geh ayağı koltuğunda. Düşe kalka hastayı gam, deri lütfu yâre düştü. Erişip bahare bülbül, yenilendi sohbeti gül. Yine nevbeti tehammül, dili bir karare düştü. Mehi bürci arzında, gönül oldu hale mail. Bana kendi talihimden bu siyeh sitare düştü. Süzülüp ol çeşme ahu, dedi zevki vasla yahu. Bu değildi, neyleyim, bu yolum intizare düştü. Rehi Mevlevi'de galip, bu sıfatla kaldı hayran. Kimi terki namüşane, kimi itibare düştü.
Şair Nedim bin altı yüz seksen bir yılında doğduğu bazı kaynaklarda belirtilse de kesin olarak doğum tarihi bilinmemektedir. Türk Edebiyatı'nda şarkı denince akla ilk gelen şairdir. Asıl adı Ahmet'tir. Müderrislik ve İbrahim Paşa'nın kütüphanesinde müdürlük yapmıştır. Lale Devri'ne tanık olmuştur. Ve bu sebeple Lale Devri şairi olarak da anılır. bin yedi yüz otuz Patrona Halil isyanında ölmüştür. Edebi kişiliği e, divan şiirine yenilik getirmiş bir şair diyebiliriz. Bu şiirin soyut dünyasından çıkarak dış dünyayı ve duyguları gerçek yönleriyle vermeye çalışmıştır. Halk zevkinin inceliklerine dikkat etmiş bir şairdir. Halk deyimlerini de şiirlerinde zaman zaman kullanmıştır. İstanbul Türkçesi onunla büyük ölçüde şiir dili haline gelmiştir. Kasideden çok gazel ve şarkı türünde başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Şiirlerinde bazı kuralların dışına çıkarak şiire yenilikler de getirmiştir. Klasik şiir mazmunlarının yanında yeni mazmunlar oluşturmuş. Şiirlerinde maddi ve beşeri bir aşkı şen, şakrak ve çarpıcı bir şekilde dile getirmiştir. Yaşamı hep neşeli yanlarıyla gören sanatçı, şiirlerinde hüzün ve kedere yer vermemiştir. Şair Nedim'den bir şiir. Bir safa bahşedelim gel şu dili naşada. Gidelim servi revanım yürü Sadabad'a. İşte üç çifte kayık iskelede amade. Gidelim servi revanım yürü Sadabad'a. Gülelim, oynayalım, kâm alalım dünyadan. Ma-i tesnim içelim çeşme-i nevpeydadan. Görelim ab-ı hayat aktığın ejderhadan. Gidelim servi revanım, yürü Sadabad'a. Geh varıp havz kenarında hıraman olalım. Geh gelip kasrı cinan seyrine hayran olalım. Gah şarkı okuyup, gah gazelhan olalım. Gidelim servi revanım, yürü Sadabad'a. İzn alıp cuma namazına deyu maderden, bir gün uğurlayalım çerh-i sitemperverden.
Dolaşıp iskeleye doğru nihan yollardan, gidelim servi revanım, yürü Sadabade. Bir senü, bir benü, bir mutrıbı pakize eda. İznin olursa eğer, bir de nedimi şeyda. Gayrı yaranı bugünlük edip ey şuh feda, gidelim servi revanım, yürü Sadabad'a. Şair Nedim'in aynı zamanda bestelenmiş olan güzel bir şiiri. Erişti nevbahar eyyamı, açıldı gülü gülşen. Çerağın vakti geldi, lalezarın didesi ruşen. Çemenler döndür ruyi yare, rengi lalevi gülden. Çerağın vakti geldi, lalezarın didesi ruşen. Açıldı dilberin ruhsarı gibi laleler, güller. Yakıştı zülfü huban veşzemine saçlı sümbüller. Neva saz olmada bin şevk ile aşüfte bülbüller. Çerağın vakti geldi, lalezarın didesi ruşen. Lale devrinin tanınmış şairi Nedim ve Nedim'den bir gazel. Haddeden geçmiş nezaket, yalü bal olmuş sana. Mey süzülmüş şişeden, ruhsarı al olmuş sana. Buy gül takdir olunmuş, nazın işlenmiş ucu, biri olmuş hoy, birisi destmal olmuş sana. Sihr-ü efsun ile dolmuştur derunun ey kalem. Zülfü Harut'un demek mümkün ki nal olmuş sana. Şöyle gird olmuş Frengistan birikmiş bir yere, sonra gelmiş güşe-i Ebru'da hal olmuş sana. Ol bütü tersa, sana meynuş eder misin demiş. El aman ey dil, ne müşkülter sual olmuş sana. Sen ne camın mestisin, aya kimin hayranısın? Kendin aldırdın gönül, ne oldun, ne hal olmuş sana? Leblerin mecruh olur, dendanı sini buseden. Lalin öptürmek bu haletle muhal olmuş sana. Yok bu şehr içre senin vasfettiğin dilber Nedim. Bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş sana.
Evet, birlikteliğimizin sonuna geldik sevgili dostlar. Bu güzel dizeleri sizlerle paylaşmak benim için büyük bir mutluluktu. Gönül dostlarım, eğer siz de bu dizelerden ilham aldıysanız görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen.
Yaz boyunca sizlerle cuma akşamları saat yirmide buluşacağız. Cumhuriyet dönemi şairleri, divan şairleri, halk şairleri, tasavvuf şairleri ve bendenizin şiirleriyle yol alacağız. Zaman zaman sizler de kendi şiirlerinizle bu yolculuğa katılabilirsiniz.
Bir sonraki şiir yolculuğunda buluşmak dileğiyle. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.